Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uz- <laughs> ya oğlum. Evet, neyse. Hepinize tekrardan mer- ya tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atamadığımız için kusura bakmayın. Şimdi yeni bir video çekeceğiz.
Bekle bekle yine. Direkt önce ne söyleyeceğimiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyoruz. Bunun için farklı bir şekilde, farklı bir türde sizin karşınıza çıkmaya karar verdik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız. Bayağıdır video atamıyoruz. Onun için farklı bir şekilde sizlerin... Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bu, bu sefer halı sahadayız. Bayağıdır video atamıyoruz. O yüzden farklı bir konseptle sizlerin karşısına çıkmaya karar verdik.
Dayı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır video atama...
Evet. Çekişti.
Biliyorum.
Ahşap verdi. Lan
Bir.